Nefise Hanım, genital estetik yaptırdıktan sonra beni çok ağrılı bir süreç bekliyor mu? Çok endişeleniyorum bu konu hakkında.
Genital estetik operasyonu sonrası bir miktar ağrı olması olağandır. Tabii her kadının ağrı algısı farklı olduğu için düzeyini belirlemek tabii mümkün değil. Bazı kadınlar biraz daha şiddetli yaşayabilir, bazıları daha az ağrı hissedebilir ama ilk 3-4 gün ağrı olması olağandır. O yüzden bir takım ağrı kesiciler veriyoruz. Onların kullanımını öneriyoruz. Bu anlamda önerilerimize uymanız da çok önemli. Mesela uzun süre ayakta durmanız veya uzun süre oturarak durmanız ki bu ayakta durmaya eşdeğerdir. Alt bölgenizde, vulvanızda ödeme sebep olabilir ve bu ödem hem ağrı hissiyatınızı arttırır hem de iyileşme sürecini olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla 3-4 gün istirahatte kalmanız da önemli. Ağrı kesiciler tablet şeklinde veya krem şeklinde uygulanabilir. Aynı şekilde gereğinde antibiyotik verilebilir. Genelde 4. 5. günden sonra kadınlar işine devam edebilir. Genital estetik sonrası bir müddet cinsel ilişki yasağımız da var. Yaklaşık olarak bir ay sonra dikişlerin iyileşmesi gerçekleşebiliyor. Görüntünün tam olarak oturması da birkaç ay alabiliyor.